Dikkat et. Ceylan.
100 vurdu mu, saydı mı?
Saydı da Arda'ki
Vur lan şunu.
Lan ateş etmiyor.
Z buzu kır Z. Lan Skylat. Hadi lan.
Oldu. Yusuf onu bir saatte alamadın ya.
Bak bak gülüyor gülüyor bak. Herkese merhaba dostlarım. Yeni bir VS videosuyla beraber sizlerleyiz. Bugünkü VS videosu biraz farklı gençler. Bu oynayacağımız maçta karşı takımdan iki kişi hile kullanılarak beni gruplarına davet ettiler. Sonra küfür falan etmeye başladılar. Hatta yayındaydık. Yayından izleyenler gördü her şeyi. Sonra zaten VS istedik falan, VS attık. Güzel bir ders verdik gençler. Bu arkadaşlara. Bu arada gençler, her insanın iyisi kötüsü vardır. O yüzden lütfen yorumlara genelleme olarak hakaret etmeyin. Şahıs olarak söyleyeceğinizi söyleyebilirsiniz. Ama hakaret etmeyin tabii ki. Videoya like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Her like bu karşıdaki bize söven çocuğa tokat olarak gelsin gençler. Herkese iyi seyirler.
Onu biraz taradım.
Arda gel gel, benle gel. Kardeşim yallah köyüne. Şu bir.
First blood.
Oğlum bunda da buz yokmuş.
İkisi Bursa'ya gitti.
Sarılı da geçti. Bilgisayar olan bak, bilgisayar olan Hüso'ya gidiyor, bilgisayar olan. Gel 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 gel. Oğlum siz hayırdır lan? Lan siz tek mi buldunuz lan Hüso'yu? He? Oğlum bu çocuk seri oynuyor lan. Aa bu çocuk oynuyor lan. Öleceğim lan, bu çocuk oynuyormuş oğlum.
Cane bir, cane bir.
Alırsın helal. Dik bayrağı.
Bende bayrak yok.
Bende var, sıkıntı yok. Adamlara bak lan, bizim ülkemizde bize sövüyorlar lan.
Free Fire mi?
Siz kimsiniz lan?
Hayırdır lan kardeş lan.
Lan Hüso diyorum ki Adana'dayız ha, bak kendine gel diyorum.
Atlarım.
Adana'dayız bak, burası Adana, tehlikeli şehir ha diyorum bak.
Hayırdır lan kardeş? Alırım aklını ha.
Bana diyor ki hayırdır. Dedim sen hayırdır oğlum.
O.
Adanalıyık lan biz. Allah adamıyık lan!
Oğlum hile açmış bunlar. Lan püh. Seri bas oğlum, hile açmış bu ya.
First blood.
Cane bir bir tanesi.
Helal Z. Z vurdu ha, birinin canı bir. Arda mikrofonunu kapat ya. Ya da ben kapatayım şuradan. Hüso senin oynadığın oyuna tüküreyim. Burada bir tane adam yok Hüso. Çatıya çıkma Hüso. Ne yapıyorsun çatıya çıkıyorsun? Bot çocuk ya. Bu çocuğu niye ben aldım ki ya?
Arda sal orayı Arda. Sıkışacağız.
Yemin ederim chatten bir tane kız çekeydim daha vatana millete hayırlı bir iş yapardı ya. Bak Hüso sıçtın Hüso, ne yapıyorsun?
Oradan vurdurtturma Yusuf.
Aa, üstüne koşan, üstüne gelen adamı alamıyor ya. Arda'ya kaydılar.
Hadi lan Hüso.
Hüsnü al artık Hüsnü. Ben buradaki vs bir adamları tutmaya çalışıyorum ya.
Hüso sıçtı oğlum, Hüso sıçtı. Neyse biri düştü en azından. 1 vs
Ben vurdum lan
Ben aldım
2'sin.
adamı.
ona.
1 vs 2'sin yaparsın lan.
Double kill.
Oğlum sen ne 1 vs 2'ler attın, hadi yaparsın lan.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Z hadi lan. Vur. Sağdakini indirdik bak. Sağdaki çok açık veriyor bak. Ama o biraz tehlikeli. Kertenkele dansı yapıyor ha. Sağındaki de PC o sarılı PC, onu al bir. Yok abi ya.
Double kill.
Yani ki sağlı sollu. Hüsnü onu bir saatte alamadın ya.
Bak bak gülüyor gülüyor. Bak bak şaplığa yiyeceksin şimdi. Bekle bekle ben şimdi ne yapacağım. Hüso'ya yine kaydılar. Arda dikkat et biraz.
First blood.
Arda bas bunu, Arda bas bas bas. Benle bas Arda. Oğlum bu çocuk her attığını bir şeyler vuruyor ya. Aha
Ya of ya.
Abi şaka mısınız?
Adam bak.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ceylan üçü bende dedim ki.
Oğlum bunda bir bokluk var ama ya.
Üçü beni kovalıyordu. Kulak geci. Şey, mikrofonu kapat da bari.
Adamsan bir daha.
Ben aynen böyle taradı işte davar.
Double kill.
Abi ya ben daha ne yapayım ki kardeşim? Biraz oynayın oğlum. Yaptığınız işe bak, şunlara yeniliyoruz. Bak gülüyorlar. Bak.
Ya ben soldan
Oğlum ya.
First blood.
Çüş bu PC nasıl vuruyor lan böyle? Harbiye vuruyor ha.
Nerede?
Ya duvardan met, duvardan met, duvardan met. Adam geldi.
Ya buzluğa sıkıştım. Oğlum bu çocukta bir bokluk var ama ha. Oğlum Suriyeli'ye bak lan, adam bizden iyi oynamaya başlamışlar. Ya şu biskremi.
Canı bir. Alana bıraktı beni ya.
Onun canı yok. Düştü o.
Canı bir aldım.
Double kill.
Helal. Dik bayrağı gül. Dik bayrağı gül abi. Şimdi sıra bizde. Hadi.
Beyze bakacağım.
Geri dönüyoruz. Base'den de gelebilir bu.
Aldım birini.
First blood.
Aman bas abi, bas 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 bas. Aa adam geldi, bendeymiş lan.
Aşağıda da Ceyhan. Boşa basar daha pusmuşlar oraya.
Oğlum şunu alırım herhalde.
Bak.
Al tuş takıldı.
İki kişi orada. İki kişi sol aşağıda Ceyhan. Onu alın o tek o tek o tek. Bas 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 bas.
Oğlum buza geç, sıkıştım ki.
Kafa yedi kafa yedi.
Helal, ölmüş o.
Bizi de solda. Aa oraya mı geldi?
Hadi yallah. Kardeşim. Ya
Double kill.
Allah. Hile misin kardeşim mübarek? Al bunu şaplayen.
Ne abi teksin ha.
Güzel güzel. Oğlum tekim de görüyorsunuz gelmiyorsunuz işte. Ben de buna sinir oluyorum ya.
Geldik işte, aramızda 10 metre var.
Dur dur sakin oyna.
Buradan da bak. 3 kişi 3 kişi oraya.
Kafa yedi biri, biri kafa yedi.
Atayım mı?
Birinin canı yok. At Skyler at. Skyler at. Seri Skyler at. Mavi buz.
Öldü bir. Yattı.
Lan Skyler at mavi buza mavi.
Aa,
Atsana artık be çocuğum at.
öldü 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 o, ben ölüyorum.
First blood.
Ya alana düştüm işte ya.
Oğlum bu çocuk nasıl ölmüyor ya? Heh şimdi aldım.
Ben öldü ki o Ceyhan abi, sen kare atıyorsun adam.
Ne ölmesi bak düşürdüm kardeşim ölmedi daha.
Double kill.
Helal. Gül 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 gül. Gül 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 gül.
Kaldırmış çünkü ölmüş, ben gördüm onu yerde. Gene ayrıldık ha bak, Ceyhan abi gene tek kaldı lan.
Bir düştü bir düştü bir düştü kafası koptu.
Koş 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 koş.
First blood.
Sen ne koş koş.
Oy ben de gittim. Ben de gittim arkalamış.
Beni de arkaladı vallahi.
Lan 4 numara kimse bana gelebilirdi aslında. Arda gel gel Arda seri gel. Buza kapat beni. Bak adam geliyor.
Dur ayar yapayım.
Arkana at hemen buz helal. Pompalı çekmiş lan. Oha altılı çekmiş bir de.
Geliyorum az dayan az dayan geldim.
Z gel beni kaldır Z direkt. Hepsi Arda'ya gitti Z beni kaldır. Aa tamamladı lan.
At hepsini. PC burada ki.
Oğlum 3 vs 2 yandınız ya. Alırsın lan o PC'yi.
Dede evet.
Alırsın Mak 7'in var zaten. O çift el oynamıyor mu?
Adamları var, adamları geldi.
Z çok boş iş yaptın ya.
Nereden geldi bu? Ben evden girecektim de adam ne ara çıktı
Arda
Arda 1 vs 2
ki?
bak bak.
alırsan sana 1000 elmas.
Arkadan da dalmasalar artık.
Öldü ya.
Direkt alamaz.
Ronaldo yok mu? Kit bas oğlum kit
Şey
Kit var.
bas.
yok mu?
Kit olduğunu zannetmiyorum.
Oğlum adam geldi ne yapıyorsun?
Double kill.
Yok abi aldı bu sefer. Bak ben sana şaplığa vuracağım bekle.
Ayrı oynadık gene. Biz ayrı oynayın sattık.
Sağdan gelmemişlerdi değil mi?
Birinin canı bir. Ben arkalıyorum da Ceyhan abi sizin de oradan girmeniz lazım. Hepsi bana sıkmaz.
165 yedi biri.
First blood.
Helal Hüsü aldı birini. Öbürünün de canı azdır diye düşünüyorum.
Bir ben de
Z biri sendeydi de o bana doğru açık verirse onu patlatırım kafasını.
aldım onu, PC'yi aldım. Ya önüme pusmuş ya. Yusuf ne yapıyorsunuz? Basmıyorsunuz gibi adam.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Harbi ya. Yazık kafanıza Ceyhan abi bir aldım diyorum basmıyorsunuz ki. Hüso'yu kaldır. Tamam. Dikkat et Ceyhan.
100 vurdu mu saydı mı?
Saydı da Arda git bak. Sen ölsen gider.
Oy noskop atarım kardeş. Dürbünsüz atarım ha.
Oy.
Adam olun. Yeter be.
Oğlum bomba atıyorlar.
Bomba maymun yok ki, ben atamayacağım ha, iyi bomba.
Deme. Lan benim maymunum var ha.
Oğlum bomba attılar lan.
Sen AVM aldım diye bomba atıyor.
Vallahi bomba atıyorlar. Uzak oynayın abi. Uzak oynayın, gitmeyin.
Artık teyyarenin biri sol yana pusuyor, onu vurun. O atıyor bombaları.
Onu dur dur, en soldan geliyor biri. Biri en soldan geliyor, gördüm. Hüsnü solunda Hüsnü. Allah belanı vermeye. Garajın yanında iki. Tüh. Ben onu nasıl... Abi gittik.
Ya oha ya. Üçü de burada.
Üçü de oradaysa niye kaçmadın?
Kaldıramam ki Arda.
First blood.
Arda kaldırın lan aslında. İlk başta neyse, yapacak bir şey yok, git. 2 vs 4 alırsınız bence ya. Z. Helal. Arda biraz desteğe git. Ortaya git. Alana git. Sen de alandan sık. Bak karşından direkt çıkacaklar. Soldan bak, soldan. Sağında da var. Dikkat et. Sağına bir buz aç. Bir buz çek, sağından yeme. Heh.
Bana bomba atıyor, kaç.
Ben senin oynadığın oyuna var ya tükürem.
Niye bunlar bomba atıyor ki?
Avel. Helal. Kit bas, hemen kit bas, hemen kit bas.
Bomba atacak Ceyhun abi, basamıyor içeri.
Hay ben senin bombana tükürem. Helal lan, hadi lan. Vur lan şunu.
Lan ateş etmiyor.
Z buzu kır Z. Lan Skyler. Hadi lan.
Double kill.
Bu oyunu alsan o. Abi
Adamlar
Double kill.
kaldırmış.
iki kişi iki.
Aga be.
Oğlum kaldırmış ki. Gel bir düzgün oynayak.
Hayır.
Z2 saat. Gel gel gel, direkt al.
Atacak.
Senin Skyler'ın ha. Oğlum bir yardıma gelseniz artık, hepiniz geride bekliyorsunuz.
Ya oha.
Buradayım da o kadar döne gitmedi.
First blood.
Yusuf harbi diyorum.
Oğlum merdivenden çıktım.
Z onu bas, Z onu bas, onu bas.
5 5 lira ettim tabii.
Z onu bas. Bas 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 beraber. Tamam bitti.
Canı bir helal. O da düştü, birisi aşağıda.
Helal. Aşağı düştü aynen.
Onu da aldım.
Arda o kaldı bir tek, aç buzunu aç.
Geliyorum, ölmeyin ikiniz de.
Yallah kardeşim.
Kill.
Ver mehteri.
Buraya kesin bomba atacaklar ha. Yani bunlar sağda iki kişi pusuyor kesin.
Gördüm. AVM kim atıyor lan?
Bak mikrofonu kapat, alo.
Arda'nın mikrofonu o. Kapat Arda'nın direkt. Sen ne yapıyorsun kertenkele? Hadi bir daha çık karşıma. Helal, bir de bir.
Siz orada ne yapıyorsunuz? Hepsi burada 3.
Ben de soyu düşürene gidiyorum.
First blood.
Helal, bitir bitir bitir. Allah belanı.
Çık çık çık. Helal.
Ben de aldım birini.
Ronaldo'yu bazen güzel açıyorsun ama. Sü! Vur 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 vur. Kır lan şurayı.
Onu da aldım, aldım onu aldım.
Son bir kaldı, bitirin.
Bakıyorum bir saniye.
Double kill.
Dur dur şunu bana sana le. Son vuruşu öpücüğü atayım şuna. Lan oğlum bir salaydın neyse.
Double kill.
Ben ellemedim.
Güzel. Adamsınız lan. Artistlik yapanın sonu böyle olur kardeşim. Şimdi <laughs> yallah köyünüze.
And I can help you decide who you're loving now.